Onur. Roka. Roka önü boşaldı. Ceza sahası gole gidiyor. Savunmadan sekti top dışarıda, korner. Enes'le paslaştı. İşte ceza sahası içinde. Roka. Onur. Bir hata. Şut pozisyonu. Hasan'ın şutu out'a gitti. Tekrar izliyor. Ali Yaşar'ın hareketi ve Ali Yaşar'ın bu müdahalesi sonrasında beyaz noktayı gösterdi. Maçın hakemi topun gerisinde işaret geldi. Mehmet Akyüz. Mehmet Akyüz. Alperen kurtardı. Tekrar Mehmet, gol. İkinci hamle. Tekrar izliyoruz. Böyle kurtardı topu. Alperen. Bu açıdan da bakıyoruz ve ikinci hamle. Gökhan savunma arkasına pas. Ceza sahası içi Emircan, gol pozisyonu, Emircan topu dışarı gönderdi. Savunma arkasına koşuyu yaptı. Karşı karşıya kaldığı anda gol vuruşunu gerçekleştirdi ama çerçeveyi bulamadı. Roka süratle gidiyor. Pas aktardı, İbrahim içeride. Karşı karşıya vuruşunu yaptı direkt dibinde. Yunus topu aldı. Yunus Tarık'tan destek. Yunus vurdu. Alperen sektirdi ve korner. Vuruşunda bir kez daha izliyoruz pozisyonu. İkili mücadele. Enes söktü topu Gökhan'dan. Pasını da verdi. Şimdi sol tarafa. Roka. Orta pozisyonu. Kale sahası, bir kafa ve top ağlarda. Top ağlarda gol. İşte kafa vuruşu Uygar'dan. Çok iyi yükseldi. Roka'dan orta. İyi bir devam ediyor. Melih sokuldu. Uzaktan vuruş. Son anda Zubas. Sağ kanada. Etoga. Ortası falsolu kaleye doğru. Üst sahalarda atak yaptı. Levent süratle gidiyor. Ceza sahasına yöneldi. Vuruşu Semih'ten sekti. Kaleci Zubas. Abazay'dan orta. Kapandı savunma. Ali Yaşar sol ayak vurdu. İşte dönen top.